Hoş geldiniz. Bugün helva yapacağız. Dondurmalı irmik helvası. Şöyle gördüğünüz gibi 50 gram kadar katı yağı, yarım su bardağı kadar da sıvı yağını karıştırdım. Şimdi bunlar eriyecek. Sonra irmiğini ilave edeceğim. Şurada da şerbetim kaynıyor. İçinde 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı da su var. Şöyle gördüğünüz gibi ilave ettim irmiğimi. İrmiğimi iyice koyulaşana kadar kavuracağız. Şöyle güzelce kavurun. Kaşığın sırtıyla şöyle bastıra bastıra dıştan içe doğru. Şöyle şu şekilde rengi değişmeye başladı. Şöyle şerbetimiz de kaynadı. Biraz kaynasın, kapatacağız altını. Şu şekilde iyice kavruldu. Şimdi şerbetini ilave edeceğim. Şu şekilde ilave ettim şerbetini. Şu şekilde şöyle küçük bir kaseye kapladım streç filmle. İçine şimdi pişince irmik helvasını koyacağım. Ortasına da dondurmasını koyup ters çevireceğim. Şöyle gördüğünüz gibi irmik helvamız şerbetini bayağı çekti. Şimdi bunu hafifletmek için herkes sütle yapıyor şerbetini ama ben süt tercih etmiyorum. O zaman bana hamursu geliyor. Ben sütümü şu şekilde ilave ediyorum. Şöyle sütümüzü, soğuk sütü şöyle üstüne ilave ediyorum. Bu bunu çekiyor. O zaman hem irmik helvamız daha hafif oluyor, daha lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle gördüğünüz gibi o yüzüne gelen yağlar, toplanan yağların hepsini süt emmesini sağlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel pişti. Şimdi pilav gibi şöyle ortaya topladım. Demlenmesi için biraz bırakacağız. Şu şekilde içi oyuk halde tabağın içine açık bir şekilde yaptım. Şimdi dondurma yerleştireceğim buraya. Şöyle şu şekilde dondurmayı ortasına koydum. Şimdi üzerine tekrar irmik helvasını ilave edip ters çevireceğim. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde kestim. Gördüğünüz gibi içinden akıyor. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atıp destek olursanız sevinirim. Afiyet olsun.